Ben Doktor Ziya.
Ama doktor amca o...
Doktor Halit'ten söz ediyor olmalısınız. Kuşadası'na tayini çıktı. Duymadınız sanırım. Yeni doktor benim küçük hanım.
Sen doktor musun? Yani siz...
Evet doktorum. Beni pansumancı sanmadınız herhalde. Muayene içinse şöyle buyurun. Akşama kadar sizi bekleyecek değilim. Dışarıda hastalarım var. Acele edin. Siz de dışarıda bekleyin beyefendi.
Ay, of! Yavaş! Ay!
Ay, çok özür dilerim. Ben yanlışlıkla oldu. Ay.
Siz de ya rahat durun ya da dışarıda bekleyin lütfen.
Ay vallahi çok merak ediyorum. Ay çok heyecanlıyım.
Selamun aleyküm.
Şey, Doktor Ziya yerinde mi acaba?
Hanginize lazım doktor ha? İçeride, içeride. Hmm.
İçerideymiş evet.
Şunların haline bak. Hastalık bahane. Hıh. Doktoru görmeye gelmişler.
Niye? Bunlar hasta değil mi?
İnanmıyor musun? Sana hasta gibi geliyorlar mı? Genç doktor geldiğinden beri nedense sadece kızlar çıkar oldu kapıdan.
Yok canım ya, öyle şey olur mu? Sana öyle gelmiştir dayı. Hasta olmayanın sağlık ocağında ne işi var ya?
Hı? Bak ben sana demedim mi?
Aa, aa.
Geçmiş olsun. Üstüne fazla basmayın. Birkaç güne kadar geçer.
Teşekkür ederim.
Hayret.
Ne oldu?
Bağırırken başka biri oluyorsunuz, gülerken başka.
Bittiyse biz gidelim artık. Ayakta fazla durmayalım değil mi? He.
Ay. Ah,
Ay, ah, dur be. Çekilsene sen. Çekil.
Be.
Ay.
Hadi geçin bakayım sırayla, hadi bakayım hadi. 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 Sen nereye?
Nereye olacak? İçeriye.
Hadi geç bakalım, sen de geç.
<laughs> Hey Allah'ım ya. Tövbe tövbe.
Oğlum dönüp durma, başımı döndürdün. Geç otur şuraya. Geç.
Olacak iş değil ya. Olacak şey değil ya. Bu doktor nereden çıktı ya? Kim bu? Kim ya? Ya baba. Bugün Nazlı'yı görecektin. Sağlık ocağında o doktora bir bakışları vardı böyle. Bak bak. Şeylerini göz süzüyor filan, mahcup edalar. Şeyler yapıyor ya. Tövbe tövbe ya. Ha, ben sana söyleyeyim. Ayağım ağrıyor dedi ya. Yok öyle bir şey. Bahane ya, bahane.
Yok canım, daha neler. Kız merdivenden düşmüş.
Ha, merdivenden düşmüş. Sen git de şimdi sağlık ocağının önünü bir gör bakalım.
Hı hı.
Merdivenden düşeni mi ararsın? Damdan düşeni mi ararsın? Ağaçtan düşen mi ararsın? Efendime söyleyeyim kafasına saksın yeğeni mi ararsın? Hepsi orada. Uydurmuşlar bir tane hastalık, dizilmişler sıraya.
Abartma.
Baba ne diyorsun ya? Ne abartması ya? Kuyruk diyorum sana baba, kuyruk. Buradan bakıyorsun öbür köye kadar kuyruk olmuş ya. Aa!
Hadi ya. Demek o kadar yakışıklı bu doktor Ziya ha?
Ya baba yakışıklı diyorsun ya. Ne yakışıklısı ya? Yakışıklı mı görmedik? Allah Allah. Ya ne yakışıklısı? Sıfatına filan değil ki. Kızlar onun diplomasına vuruldu. Ben biliyorum. Okumuş ya beyefendi. Doktor olmuş ya. Asmış ya diplomayı. Hey, hey. Bırak ya, boş ver. Ben bunların ciğerini bilirim baba. Ciğerini bilirim ben bunların. Bilirim ben bunları ya. Hey. Ama yağma yok. Onda diploma mı var? Bende de para var. Para.
Hmm.
Para bende.
Hmm.
Ya bende baba. Bak göreceksin. O doktor Ziya var ya o doktor. Geldiği yere geri göndereceğim onu. Bak aha. Buraya yazıyorum. Aha işte yazıyorum. O doktor gidecek. O kadar. Ya ne gülüyorsun baba? Heh. Görürsün.
Bırak Gülcan, iyiyim ben.
Bak sonra düşersen daha kötü olur.
Yok yok. Yavaş yavaş da olsa yürüyorum artık.
Nazlı, sen gelmese miydin ha?
Niye gelmeyecekmişim ki? İyiyim işte.
Sonra yeniden ayağını burkarsan babam üçümüzü de öldürür.
Yürü hadi yürü. Hiçbir şey olmaz.
Canım bir şey olursa da kapı gibi doktorumuz var değil mi? Yakinen ilgilenir.
Bana bak.
Hayrola doktor bey?
Hiç. Şöyle bir etrafa bakınıyordum.
Burada ne var da bakınıyorsun doktor bey? He doktor?
Sen de haklısın. Ben buraları pek bilmiyorum. Neyse.
Doktor bey, gel seni bir dolaştırayım ha. Hazır hasta yokken. Ha? Ne dersin? Hadi gel gel. Hadi. Bak buradaki ağaçları ben diktim çocukken ha. Bak bak bunları da ben diktim ha.
Dikkat et, yavaş yürü.
Tamam tamam. Yok bir şey. Aa, abartınız siz de ha.
Ne çabuk unuttun kızım. Az çığlık atmadın. Allah korusun. Yine bağırmaya başlarsan susturamıyoruz da. <laughs> Aa, aa.
Kim? Ben mi bağırıp çığlık atmışım? Yok daha neler. Ayağım!
Ay.
Aa!
Ben kaybettim eşimi. Al bu mendil sende sende dursun. Sil gözünün yaşını. Al bu mendil sende
Oh, mis gibi hava. İnsanın kuş olup uçası geliyor.
İşte böyle doktorcum. Canın sıkılınca, için darlanınca gelirsin buralara. Su sesi, şu temiz hava var ya, rahatlatır seni biliyor musun? <laughs> Ah ah! Ne oldu doktor? İyi misin? Bir şey oldu mu?
Aa, Doktor Ziya bu.
Doktor Ziya bu.
Yok bir şey, iyiyim.
Aa, bu ne? Ne yaptınız kızlar, ne yaptınız?
İyi günler. Bu sizin galiba.
Özür dilerim. Ben sadece...
Teşekkür ederim.
Sana da teşekkür ederim Ali. Ziyadesiyle gezip gördük. Ama buralarda dolaşırken koruma almadan dolaşmamak gerek galiba. Tehlikeli oluyormuş. Neyse, biz hastaları bekletmeyelim.
Peki doktor bey, buyurun. Hmm.
Ukala.
Bak, doktor senin için gelmiş kızlara.
Sen ne dersin? Ya anlarsa ne yaparım canım anlamam. Kızlar. Şşt, şşt. Ha? Geliyorlar.
Aa, çok acıyor.
Neyiniz var?
Çok acıyor, çok.
Hmm.
Neresi acıyor peki?
Başım, başım doktor bey çok acıyor.
Başınız öyle mi?
Evet, çok.
Öyleyse neden dizinizi ovuyorsunuz?
Şey, orası da acıyor.
Doktor başı.
Ali, hastaları tek tek içeri al.
Heh. Hemen doktor bey, hemen.
He, aklıma gelmişken. Şu İstanbul'dan ısmarladığım büyük boy iğneler geldi mi Ali?
İğnesi ne? İğne mi?
Hangi büyük boy iğneler doktor bey?
Hani şu doktorların ne hastası olduğunu anlayabilmek için vurduğu iğneler.
Ha, şu kuduz iğnesinden de büyük olan iğneler.
Ay ben yaptıramam.
Hı hı. Hı.
Geldi. Namı diğer her derde deva iğneler.
Vallahi dayanamam acısına.
Hı hı.
Geldi doktor geldi. Gelmemiş. Hepsi geldi, hepsi. Hem de herkese yetecek kadar bol miktarda göndermişler. <laughs>
İğne falan yok.
Ya.
Şey ben sonra uğrasam.
Şey,
Ya.
benim dizim de başım da geçti birden.
Ya ben de birden iyileşiverdim. Zaten benim de değildi. Ben de onlara eşlik etmeye gelmiştim. Ben de gidiyorum.
İğne korkusu doktor. Bak gördün mü? <laughs>
Nasıl oldun Halil amca?
İyi iyi.
Gel bakalım.
Sağ ol.
Gel bakalım hadi.
Gel geç.
Ya yavaş ısır şu elmayı. Ağzım kamaşıyor.
İyi valla. Elmayı ısıran biz, ağzı kamaşan sen. Nasıl oluyorsa.
Nazlı.
Ne?
Nasıl denk düşürdün kız?
Neyi?
E, elmayı doktorun yüzüne atmayı.
Ölçtüm biçtim şekerim.
Doktor da neye uğradığını şaşırdı ama.
Yanımızdan geçerken sana nasıl bakıyordu ama gördün mü?
Aa, çok oluyorsunuz siz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.